Evet, gitmen gerekiyor sanırım, biliyorum. O zaman ödülünü almalısın. Üç anahtarı da kazandın. Yumurtayı alınca oyun bitecek. Yumurta, yumurta.
Burada yaptıklarını biliyoruz. Vaktin varken dön ve çık git buradan.
E, Oasis'i yarattım. Çünkü gerçek dünyada kendimi hiç evde hissetmedim. İnsanlarla nasıl bağ kurulur bilemedim. Hayatım için korkuyordum. Ta ki o hayatın sona erdiği ana dek. İşte o an anladım ki gerçeklik e, korkutucu ve çok acı veren bir yer olsa da ayrıca e, düzgün bir yemek yiyebildiğin tek yer. Çünkü e, gerçeklik gerçek. Beni anlıyor musun?
Evet. Evet, anlıyorum.
Başardı. Yumurtayı aldı.
Yaşa.
Hayır, lütfen!
Durun! Silahı bırak. Hemen yere yat. Dön arkanı. Eller kafaya. Şimdi bana doğru gel.
Bay Halliday. Bir şeyi anlayamadım. Siz bir avatar değilsiniz, değil mi?
Hayır.
O gerçekten öldü mü?
Evet.
Nesiniz o zaman?
Elveda Parzival. Oyunumu oynadığın için teşekkür ederim.